Arkadaşlar selam, videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere farklı bir şekilde Bitcoin kazanabileceğiniz bir sistemden bahsedeceğim. Fakat buradan Bitcoin kazanabilmeniz için web sitesine ihtiyacınız var. Yani ister ücretli isterse ücretsiz bir web sitenizin olması gerekiyor. Burası arkadaşlar e, reklam veren bir platform. Yani nasıl reklam veriyor? Siz Google'da bir e, siteye denk geldiğinizde, siteye giriş yaptığınızda karşınıza reklamlar çıkar. Hepsi burada gitti gidiyor şeklinde. İşte tencere reklamıdır, telefon reklamıdır vesaire. Bu şekilde reklam veren bir site. Buradan nasıl kazanıyoruz? Yayıncı olarak kazanıyoruz arkadaşlar. Yayıncı ne demek? Bir web siteniz var. Bu site size bir kod veriyor. O kodu web sitenize yerleştiriyorsunuz ve görüntülenme başına Bitcoin kazanıyorsunuz. Tamam mı? Şimdi ben Türkçe olarak kullanacağım. Sizler de lütfen Türkçe olarak kullanın. Daha rahat olur. Siteye üye oldunuz. Ben aşağıya referans linki bırakıyorum. Linke tıkladınız. Üyeliğinizi tamamladınız. Daha sonrasında giriş yaptınız. Hemen şu menü kısmından arkadaşlar, yukarıdaki menü kısmından Earn yazan kısım ya da kazanın yazan kısım, Türkçe kazanın yazan kısımdan reklam vermeniz gerekiyor. Bir adet web siteniz var ya da kaç adet fark etmez. Her, her birine reklam verebiliyorsunuz, tamam mı? Şimdi buradan reklam boyutunu seçiyorsunuz. Şöyle seçtik. E, siteniz var. Diyelim ki Blogger'dan bir site açtınız. Ya, e, ücretli ya da ücretsiz fark etmez. Ya da nokta net, nokta com şeklinde bir siteniz var. Buraya sitenizi yazıyorsunuz. Site adresinizi yazıyorsunuz arkadaşlar bu şekilde, tamam mı? Ben daha öncesinde aç, açtığım için, web sitem olduğu için bunu kullanıyorum. Yani size gösterebilmek açısından. Burada da hangi reklamlar görünsün, hangi reklamlar görünmesin diye seçim yapıyorsunuz. Tamam mı? Buradan işte riskli yatırım sitelerine izin ver, verme şeklinde. Buradan da bakın tıklanma başına ne kadar Bitcoin kazanacağını gösteriyor. bin kişi de sıfır virgül yirmi bir dolar kazanıyormuşsunuz. Yani iki bin kişi de arkadaşlar sıfır virgül kırk iki dolar civarında bir kazancınız olur. Ben robot değilim diyorsunuz. Reklam birimi oluştur dedikten sonra arkadaşlar size bu şekilde bir kod veriyor. Bunu kopyalayıp sitenize yerleştiriyorsunuz. Fakat şuradan da add, e, bu siteyi kullan, yani bu siteyi düzenle şeklinde bir e, Türkçe'ye çevirdiğimiz zaman arkadaşlar burayı düzenle, bu kod sistemini düzenle şeklinde bir e, yeşil buton çıkıyor. Oraya tıkladığınızda burayı düzenleyebiliyorsunuz. Bakın burada şurada balance yazan kısım şu anda sıfır. Neden? Şu anda onaylanmadı. yirmi dört saatte trafiğinize bağlı olarak onaylıyor. Tamam mı? Burada isterseniz reklamınızın rengini falan ayarlayabiliyorsunuz. İşte link rengini ayarlayabilirsiniz. Mesela kırmızı olsun derseniz ya da siyah olsun derseniz siyahı seçelim. Ee, text kısmını, yani yazı kısmını yeşil seçelim. Tamam diyelim. Bakın şu anda gördüğünüz gibi şöyle olacak. Bir dakika bekleyin arkadaşlar.
Altta çıkması lazımdı ama şu an çıkmadı. Tekrar bir yenileyim. Ben sayfayı bir dakika yenileyim hemen. Evet, şöyle. Tekrardan şurayı düzenleyelim. Siyah seçelim. Farklı yerlerini sizlere gösterebilmek için yeşil seçelim. Tamam. Bakalım. Şu şekilde. Bakın şu şekilde gördüğünüz gibi siyah oldu, yazı yeşil oldu. Bu şekilde sitenizde reklam çıkacak arkadaşlar. Bitcoin kazanın veya bize ilan verin şeklinde. Burada herhangi bir şekilde bir reklam çıkacak. Tabii ki sitenizde çıkacak. Bu kodu arkadaşlar kopyalıyorsunuz. Tamam mı? Şöyle tümünü seç diyelim. Tümünü seç, kopyala dedik. Gidiyorsunuz arkadaşlar, web sitenize yapıştırıyorsunuz. Şuradan bir web siteniz var diyelim. Web sitesi açtığınız Blogger'dan. Şöyle. Şöyle üstüne basalım. Ve düzenleme kısmına geliyorsunuz. H T L M kısmına yapıştıracaksınız arkadaşlar. Bakın H T L M kısmına yapıştıracaksınız. Tamam mı? Zaten Blogger ya da web sitesi kullanan arkadaşlar bilir. Şuradan kodu şöyle herhangi bir yere yapıştırıyorsunuz. Tamam mı? Yapıştırdıktan sonra kayıt et butonuna gidiyorsunuz. Şöyle kayıt kaydediliyor yazdı, gördüğünüz gibi değişiklikler kaydedildi. Görüntüleye tıkladığınızda burada şöyle bakalım. Şöyle internet. Bakın buralarda reklam çıkıyor. Bakın gördünüz mü? Şurada reklam çıkıyor. Hatta telefon moduna getireyim. Bakın E A D S reklamı çıktı. Tamam mı? Bu şekilde reklamlar çıkıyor arkadaşlar. Bu şekilde reklam çıktığı zaman sitenizde ziyaretçi çok olduğu zaman siz de bu siteden para kazanmış oluyorsunuz. Hemen şöyle gidip bakalım. Bunu ekledik diyelim. Ve onaylandı. yirmi dört saat sonra onaylanıyor. Trafiğine bağlı olarak, işte şartlarına bağlı olarak, şartları karşılıyorsanız buna bağlı olarak Bitcoin kazanmaya başlıyorsunuz. Tamam mı? Finance kısmına, yani finance kısmına gelelim arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Hesabım kısmından gelin. Bakın burada, şurada bekleniyor. Tamam mı? Şurada. Eğer onay almazsa arkadaşlar ya da reklamınız görünmezse size uyarı veriyor. Şurada Türkçe'ye çevirelim. Bakın şurada yaratıldı yazıyor. Yani şu anda bir reklam yarattınız, tamam mı? Şöyle hatta tıklayıp reklamın detaylarına bakabilirsiniz. Burada ne kazandığınız, bakın burada ne kazandığınız görünecek, tamam mı? yirmi dört saat sonra e, reklamınıza onay verilecek, tamam mı? Şu şekilde görünüyor reklamınız şu anda. Finans kısmından arkadaşlar, ödüller kısmından e, finans kısmına gidelim. Para çekme kısmına özellikle.
Şurada para çektiğiniz zaman görünür. Tamam mı? Ee, ben bir şey gösterecektim. Pardon. Ayarlar kısmına gidiyorsunuz. Pardon. Şuradan finans kısmına gidelim. Arkadaşlar burada e, buraya para yatırmayın. Eğer reklam verecekseniz, yani herhangi bir site için reklam verecekseniz para yatırabilirsiniz. Onun dışında şuraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buraya Bitcoin adresinizi yapıştırıyorsunuz. Hangi Bitcoin adresine çekmek istiyorsanız, Bitcoin cüzdanına mı çekmek istiyorsunuz, yoksa Expresso Kripto'ya mı, yoksa FaucetPay'e mi çekmek istiyorsunuz, onu seçiyorsunuz arkadaşlar. Daha sonrasında buraya Bitcoin adresinizi yapıştırıyorsunuz. Daha sonrasında buraya da şifrenizi yapıştırıyorsunuz. Yani e, giriş yaptığınız şifrenizi yazıyorsunuz ve e, onaylıyorsunuz. Tamam mı? Maviye tıklıyorsunuz, onaylıyorsunuz. Güncelliyorsunuz. Daha sonrasında Bitcoin çekme eşiğine ulaştığınız zaman, Bitcoin çekebilme e, miktarına ulaştığınız zaman artık buradan arkadaşlar şuradan para çekme kısmına tuşluyorsunuz ve Bitcoin'inizi çekebilirsiniz. Hangi adresinize çekmek isterseniz ona çekiyorsunuz. Bakın mesela Expresso Kripto'yu işaretlemişim ben ve para çek demişim. Tüm parayı çek diyelim mesela. Tüm parayı çek diyelim. Bakalım ne diyecek. Şu an çekme aktifleşmemiş çünkü e, henüz ulaşabileceğim miktar daha var. yüz bin Satoshi'de çekim yapabiliyorsunuz, tamam mı? Ben daha öncesinde para çektiğim için arkadaşlar yaklaşık üç yıl önce çekmişim. Ee, bu siteyi çok fazla kullanmıyorum. Dediğim gibi yani web sitenizin olması gerekiyor. Sürekli web sitesine ziyaretçi gelmesi gerekiyor vesaire. Eğer bir web siteniz varsa bu siteyi lütfen kullanın. Para çekme vesaire kısımları kolay zaten, sıkıntı yaşamazsınız. Ee, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorum yazın, beğeni yapın ve e, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.